Merhaba sevgili çocuklar, değerli veliler. Bu videomuzda Çanakkale dinleme metni ve bu metnin etkinlikleri var. Hemen birinci etkinliğimize bakalım. Birinci etkinlik, resme bakalım. Dinleyeceğimiz metinle ilgili tahminlerimizi yazalım. Peki hangi resimden bahsediliyor çocuklar? Bahsettiği resim işte bu çocuklar. Resme baktığımızda burada Çanakkale yazıyor. Burada da öğrenciler var. Sanırım bu da öğretmenleri. Hep birlikte Çanakkale'ye gitmiş gibi görünüyorlar. Çünkü burası Çanakkale'ye ait resimler. Ben o yüzden tahminimi Çanakkale gezisinden bahsediyor şeklinde yazdım. Eğer sizin başka tahminleriniz varsa tabii ki kendi tahminlerinizi de yazabilirsiniz. Yani illa benim yazdığımı yazmak zorunda değilsiniz çocuklar. Anlaştık mı? Aferin size. Haydi o zaman şimdi metnimizi dikkatli bir şekilde dinleyelim. Çanakkale. Ali ve Ayşe çok iyi anlaşan iki arkadaştır. Aynı sınıfta okumaktadırlar. Bir gün öğretmenleri Çanakkale geçilmez sözünün anlamını sorar. Sınıfta hiç kimse bu sözün anlamını bilmemektedir. Öğretmenleri bu sözün anlamını Çanakkale'de öğrenebileceklerini söyler. Hafta sonu hep birlikte Çanakkale gezisine giderler. Öğretmenleri dedelerimizin Çanakkale'de nasıl savaştığını anlatır. Düşman gemileri Çanakkale'yi bombalamaya başladı. Seyit Onbaşı çok ağır olan top mermisini sırtına alarak topa taşıdı. Düşman gemisini vurdu. Nusrat isimli gemimiz düşman gemisini patlattı. Kahraman askerlerimizden korkan ve gemileri batan düşman askerleri geri çekilmek zorunda kaldı. Düşman askerleri karaya çıkarak tekrar saldırıya geçti. Askerlerimiz savaşı yöneten Mustafa Kemal Atatürk'ün başarılı komutanlığıyla savaşı kazandılar ve düşmanı yendiler. Düşman askerleri Çanakkale'nin geçilemeyeceğini anlamış oldu. Hikayeyi dinleyen çocuklar mutluluk ve gururla Çanakkale'den ayrılırlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi Çocuk Çalışma Grubu. Evet, metnimizi dinledik. Eğer metnimizi iyi anlamadıysak bir ya da birkaç kez daha dinleyebilirsiniz çocuklar. Bakalım ikinci etkinliğimizde bizden ne yapmamızı istiyor? Türkiye haritasında Çanakkale ili nerededir? Bulup işaretleyelim.
Bu görmüş olduğumuz harita ülkemizin haritası. Yani Türkiye'nin. Ülkemizde çocuklar tam 81 tane il var. Şimdi bu illerimizden bazılarını tanıyalım. Burada Ankara'yı görüyoruz. Başkentimiz. İstanbul en kalabalık şehrimiz. Samsun, Sivas, Trabzon, Erzurum, Mardin, Gaziantep, Antalya, İzmir ve işte Çanakkale. Gördüğünüz gibi Çanakkale'yi işaretledik. Şimdi üçüncü etkinliğimize geçelim. Çocuklar, üçüncü etkinliğimizde dinlediğimiz metinle ilgili sorular var. Bakın, dinledim, anladım, cevaplıyorum. Az önce de söylediğim gibi eğer dinlediğinizde anlamadığınız yerler varsa metni bir ya da birkaç kez daha dinleyebilirsiniz. Bakalım birinci sorumuz neymiş? Kimler yakın arkadaştır? Metinde kimler yakın arkadaştı çocuklar? Evet, aferin size. Tabii ki Ali ve Ayşe. Hemen yazalım buraya. Ben şöyle yazdığım belli olsun diye kırmızıyla yazdım. Ama siz kitaplarınıza kurşun kalemle yazın, tamam mı? Peki ikinci soruya bakalım. Öğretmenleri dedelerimizle ilgili ne anlatmış? Bu sorunun cevabını hatırlıyor musunuz çocuklar? Öğretmenleri dedelerimizin Çanakkale'de nasıl savaştığını anlatmıştı. O halde yazalım. Yazdığımızı okuyalım. Öğretmenleri dedelerimizin Çanakkale'de nasıl savaştığını anlatmış. Üçüncü soru. Çanakkale Savaşı'nı kim yönetiyormuş? Aferin size. Hepiniz tahmin ettiniz. Mustafa Kemal Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk'ü yazdıktan sonra dördüncü sorumuza bakalım. Düşman askerleri neyi anlamış? Bunu hatırlıyor musunuz? Aferin size. Düşman askerleri Çanakkale'nin geçilemeyeceğini anlamış. Onu da yazalım. Bunu da yazdıktan sonra dördüncü etkinliğimize geçiyoruz. Ayşe ve Ali'nin konuşmasını tamamlayalım. Ayşe demiş ki çocuklar Ali'ye, Ali, düşman gemilerini kim batırmış? Ali de düşman gemilerini buraya ne yazmalıyız çocuklar? Yani Ali'nin cümlesini nasıl tamamlamalıyız? Evet, Seyit Onbaşı batırmış. Düşman gemilerini Seyit Onbaşı batırmış. Yazalım. Düşman gemilerini Seyit Onbaşı batırmıştı. Ayrıca Nusrat isimli gemimiz de düşman gemisini patlatmıştı.
Son sayfamıza geçtik çocuklar. Seyit Onbaşı ile karşılaşsaydın ona neler sormak isterdin? Bunu isterseniz defterlerinize yazabilirsiniz. Beşinci etkinliğimiz Çanakkale hakkında şiir yazdım. Şarkı gibi söylemeye ne dersin? Ayşe şiir yazmış çocuklar. Şiir burada. Bakalım bir şiire. Çanakkale. Masmavi bir denizin yemyeşil kırlarım var. Dedelerimden armağan büyük bir abiden var. Koca Seyit'in heykeli, Truva'nın atı var. Aynalı çarşı içinde askerimin izi var. Ayşe'nin yazmış olduğu bu şiiri şarkı şeklinde söyleyebilirsiniz çocuklar. Tabii ki melodisini istediğiniz şekilde oluşturabilirsiniz. Eminim içinizde müzik konusunda çok yetenekli arkadaşlarınız var. Böylece videomuzun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Aman ha, sakın büyüklerinizin sözünden çıkmayın. Hoşça kalın.